Bugün çıktı ne dedi Ekrem İmamoğlu dedi? Tek haneye tek emekli maaşı giren hanelere on bin lira destek vereceğiz. Verdi mi? Alan var mı? Bir kişi elini kaldırsın ben aldım. dokuz bin lira kira desteği vereceğim dedi. Alan var mı? Yok. Bir tane halk ekmeği vereceğim dedi. Verdi mi? Hayır. yüzde altmış beş kentsel dönüşüm desteği sağlayacağız. Verdi mi? Yok. Ekmeğe yüzde yirmi altmış zam yaptı. Bugün ekmek sekiz lira oldu. Ulaşıma zam, İspark'a zam, belediye bünyesinde bulunan bütün hizmetlere yüzde yüz elli zam yaptı. Dün su Allah'ın suyudur. Suda para alınmaz. Ücretim sembolik rakamdır. Biz ulaşımda para almayacağız. Gerekirse zarar edeceğiz. Yine halktan bunu yansıtmayacağız diyenler bugün ulaşımı ne hale getirirler gördünüz. Bunların ülke yönetme kabiliyetleri yok. Cumhuriyet Halk Partisi bu otuz bir Mart'ta başarılı olamadı. Siz H D P'nin oyunu orada çıkarın. İYİ Parti'nin oyunu da çıkarın. AK Parti seçmen de Erdoğan'a kızıp emekliler sandığa gitmedi ya. Erdoğan'ı seçmeni de sandığa götürün. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olup olmadığını göreceksiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi birkaç tane belediye almışsa H D P sayesindedir. H D P borçludur. Bir kere önce çıksın H D P bir güzel bir teşekkür etsinler. Cumhuriyet Halk Partisi asla ve katiyen başarılı değil. Bana göre Cumhuriyet Halk Partisi bir an önce kapatılmalıdır.